Kanka bana ilgi çekici bir hikaye lazım.
Tamam aga, bak şimdi. Ben küçükken böyle bir on bir on iki yaşlarım falan, tamam mı? Acayip küçüğüm.
Hı.
O dönemler Roblox oynuyorum.
<laughs> Tamam.
Roblox'ta da gülme lan.
Özür dilerim. Evet, Roblox oynuyorsun.
Ha. Roblox oynuyorum işte. Orada da o dönem şeyler var böyle. Roleplay oyunları var bir sürü.
Hı hı.
Ben de seviyorum gayet işte. Bir tane de şey vardı işte böyle. Kraliyet roleplay, tamam mı? İşte ne bileyim melekler, prensesler falan, şövalye movalye ne bok ararsan var işte, bildiğin kraliyet şeyi.
Hı hı.
Benim de burada bir kariyerim var. Seviyorum çünkü her gece bu oyunda.
Ee?
Ve bir gün girdim işte. Ya o dönemde serverde falan hiç Türk yok. Çünkü iki bin on iki senesi falan ve henüz Türkler orayı keşfedemedi. O yüzden huzur içinde oynayabiliyordum o oyunu. Neyse bir gün girdim işte. Tam bir yedinci sınıf İngilizcesi. Tam anlamıyla onu konuşuyorum ama bir şekilde anlaşıyorum insanlarla yani. Ara sıra Translate yardım ediyor zaten. O sağ olsun. Gayet saatlerimi geçiriyorum orada. Neyse girdim bir gün. Koruyucu melek bir tane adam vardı, tamam mı? Ben bu adamı gördüm. Ben bu adamı bir tespit ettim. Gittim yanına. Hani dedim gel beni koru. Gel benim meleğim ol. Benim param var çünkü prensesim aga. Adam da kabul etti. Sorgulamadı fazla.
Para aga. İşin içinde para var yani.
Evet, haklı olarak.
<laughs> Ay çok haklı.
Yani koruyucu melek de olsan bu devirde insan kolay geçinemiyor.
Yani abi şey, sen bu kanatların bakımı ne kadar tutuyor biliyor musun oğlum?
Yapabileceği bir şey yok adamın. Evet, yağlaması falan onu.
Ya, yağlamaz.
Gıcırdıyor sonra.
Aynen, yoksa işte prensesler rahatsız olur abi sesten falan yani.
Neyse. <laughs>
Lütfen. Ee, Prenses Tuana buyur devam et.
Neyse gel dedim. Sorgulamadan geldi o da sağ olsun. Biz bayağı bir takıldık böyle, tamam.
Ne? Sesin gitti. Tuana?
Biliyor musun şu an?
Aynen. Tamam mı dedin en son? Bayağı bir takıldınız.
Aynen takıldık falan. Sonra işte oyunda akşam oldu. Yani benim de bir prenses olarak yatmam gerek, uyumam gerek.
O yüzden odama çekiliyorum.
Hı hı. Yani prenses olarak değil, genelde insanların da akşam yatması gerekiyor ama evet,
Hayır, prenses olduğum için daha fazla uyumam gerekiyor.
evet, evet, kesinlikle katılıyorum Prenses Tuana, çok çok haklısın, evet.
Akşam oldu, yatak odama girdim ben. Koruyucu meleğim de yanımda geliyor.
Hı hı.
Yatak odama da şömine koymuş biri, tamam mı? Biraz yanlışlıkla biraz bilerek şöminenin üzerine atladım.
<laughs> Biraz bilerek yalnız. Yani biraz ölmek istiyorum sadece.
Hı.
Fazla değil.
<chuckles> Ya emin değilim.
Biraz.
Ölmek ve ölmemek arasında kaldım. Birazcık tepkilere bağlıydı. Adam öl dese öldürdüm belki orada da neyse. Şöminenin üstündeyim abi, tamam mı? Hani oyun mekaniklerinde yanmak diye bir şey yok. Ama doğal olarak şöminenin üzerinde olduğum için elbisemin yanması gerekiyor şu an.
Hadi ya. Uf, öyle mi? Vay.
Muhtemelen benim de yanmam gerekiyor ama bu kadar da gerçekçiliğe gerek yok. Ve benim bunu adama anlatmam lazım. Düşünüyorum. Yanmanın İngilizcesi ne? Hiçbir şekilde de aklıma gelmedi. Sonra gittim Google Translate. Dedim bana yardım et, yanmak ne demek dedim. Ama bana yardım etmedi maalesef. Yani birkaç kelime girdim yanmayı çağrıştırabilecek ve hiçbir şekilde bana yanmanın birebir İngilizcesini vermedi orada. Ve en son dedim ki yapacak bir şey yok. on bin I Q'mu kullanıp bir şekilde kendi derdimi anlatmak zorundayım. Ve dahiyane bir çözüm buldum. Adama döndüm. Dedim ki I'm so hot. Neyse abi, ben şöminenin üzerindeyim, tamam mı? Hani hot sıcak demek ve ben şöminedeyim. Buradan bence elbisemin yandığını çıkartırdı.
Aynen ya, çünkü yani biri bana dönüp de I'm so hot desem kesin aa yanıyor falan derim yani.
Bunu düşünürdü bence.
Kesin aynen. Hı hı. Hı hı.
Yani şöminenin üzerindeyken dese düşünürsün en azından.
Yani ya tamam.
Neyse. Döndüm adama dedim ki I'm so so hot, I'm very hot. Yani daha ne kadar vurgu yapabilirim o cümleye bilmiyorum ama elimden geleni yaptım ben orada adamın anlaması için yandığımı.
Hı hı.
Şöminenin üzerinde de zıplıyorum bir yandan dramatik efekt için.
Peki sonra adam ne yaptı abi? Bir şey demedi mi?
Oyundan çıktı. I'm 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 very hot. I'm so hot. I'm so hot.
Hot sıcak demek. Sıcak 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 sıcak. I'm so so hot. Sıcak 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 sıcak. I'm so so hot. Sıcak sıcak. I'm I'm so hot. Hot sıcak demek.